Bilmiyorum.
Şey, rahatsız etme diyorum. Düşük güç modu muydu?
Hmm, pil gücü.
Ben birazcık şu camı açayım mı? Çok sıcak oldu.
Aç.
Aa!
Ne oldu?
Ya salçalı yapacaktık.
Salça gelmedi mi?
Geldi.
E tamam. Piştikten sonra zaten salça.
Bu arada salçalı yapıldığını ilk defa öğrendim.
Salçayı aşkım ya bir şey söyleyeyim mi? Bir şey yapsana. Yani aslında kirletmeye gerek yok da. Gerek yok aslında. Bir tencerede de yaparsın da yine de kavuralım iyice. Sen bir tane tava çıkardın ya.
Ha, büyük.
O tavayı aynen buraya koy. En son yağ ile salçayı kavuralım. O tava zaten güzel ya. Makarnayı da ona dök, onu da karıştırırız. O kavrulduktan sonra.
Yemekte
Makarnayı ona dökersin, öyle onu karıştırırız. Güzel olur. Tolga mutfakta. <laughs> Ay saçım böyle yapınca güzel oldu. Bir saattir niye böyle değil saçım?